Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye, bu kadar kolay mıydı?
A.
Sis atıyorum. Bariyer kuruldu.
Oh my god.
Direkt H S gelme be kardeşim ya.
Ah.
Tıkletli oralar.
Ben öleyim amına koyayım.
Öldü.
Ha, Sage'miş o.
Oğlum ben.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Aldım Emrecan.
Sağ yakın.
Bay bay.
Sağ yakın. yetmiş. Pinguil siktilimi yazmış ismi. Orospu çocuğu.
Ne?
Pinguil siktilimi yazmış.
Diye.
<clears throat> Biri yüz yaşında, biri elli beş. Başımla gönlümü edemedim eş.
Sis atıyorum.
Var mı burada?
Erken midden gelir.
Ha. Hadi hadi hadi.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Bok gibi oynadım.
O ne oğlum?
Bok.
Girmiş mi oraya?
Spike yerleştirildi.
Girdi girdi site'da.
Chamber'ı bekliyorum.
Çatışıyor.
Anneanne. Gördün mü domuzu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be, öyle bir işim var. Geç kaldık.
Bariyer kuruldu.
A gidiyor. Aa.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Direkt H S geliyorlar ya bir de.
Sağlam vurdu.
B. Gekko flash'ını kırsana.
Var ya, of!
Biri düştü.
Ne oluyor abicim? Ne oluyor ya?
Oye! Canavar geliyor.
Spike yerleştirildi.
Senin için.
Ah.
Üstten pikliyor Jet, gördün.
Yerde kal.
C T var.
Bir düşman kaldı.
Nice. Çabuk ol.
Çabuk otur. Otur.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Chamber mid olabilir. B girdiler.
Ben kaçar.
B'ye gittiler.
Spike yerleştirildi.
Spike kurulmuş. Başarılı mı ya?
Hadi hadi hadi.
Smoke içi.
Nefret ediyorum şöyle olaylardan.
Ses verdim ya.
Biri şurada.
Duvar. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Üç. Ah! Bir düşman kaldı.
Dört.
Wow. Save save. Gelemiyor. Arkadan. Yetişemez. Valorant beni çok sinirlendiriyor ya. B mi yine?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hadi hadi hadi.
Bak info vermiyorlar, bak bak.
Kanka bir konuşun la.
Bir konuşun lan hakikaten lan.
Ya kanka.
Spike yerleştirildi.
Harika.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ne yapacaksın la orada ultiyle?
yüz otuz vurdum. Bir mermi daha vursam.
A giriyor. Girdi.
Spike yerleştirildi.
Lan çık vursaydın ya.
Geri bas.
Ah.
Nasıl gitmez ikisine ya?
Diğeri kaç?
Git bu hiç sıfır.
Biri arkası mı?
Bir düşman kaldı.
Ben mi yanlış duyuyorum?
Chamber mid arkan. Elbow. Otur sen. Öyle. Oğlum bunların mikrofonu. Hadi yok, mikrofonu yok hadi.
Kanka hadi mikrofonunuz yok da kulaklığınızda mı yok lan sizin?
Çekilin yolumdan.
Aa.
Duvar kuruldu.
Aa fena giriyor.
A'da düşman görüldü.
Elbow geçti.
Git başımdan. Gençler.
Hatta solun gelirse.
Bir düşman kaldı.
Tamam
Hadi hadi hadi.
Arkamdan.
Sıradaki.
Ya. Allah'ım yarabbim ya.
Başka anlaşma yok Chamber.
<coughs> Hasan bir drop atla çıkarsa.
Oha. Al şunu al. Phantom oyna. A'ya smoke geldi. A kırılıyor. A hızlandı. A giriyor. Al lan.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Oye! Canavar geliyor.
Spike yerleştirildi.
A'da düşman görüldü. Yettin artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oyna la boss'u. Yakın yoktu.
Salak.
Ya yalandan geldi o mermi.
Neden neden?
Tamam mermi yok. Sola geçeyim dedim.
Sağda reload atacak.
Sondaki yalandan geldi ha.
B.
B'de düşmanlar var.
Gekko flash'ını kırın. Oyna la. Voldu bir trap. Dönüyorlar.
Gördüm seni.
Yok. Görmüş ama.
Bir düşman kaldı.
Enti.
Spike B'de düştü.
Geliyor sana. Allah seni kahretsin.
Abi.
Ha geçti.
Spike yerleştirildi.
Sınır nasıl geliyor ya?
Ya oralara mı kurdu sence? Altında bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal.
Var olasın.
Aa. Enti.
Gittim mi sandınız?
Çekiyorum.
Ekolar.
Bariyer kuruldu.
Ya duvar attı şaka gibi. Abi mal mısın?
Olur olur.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Herkesi gebertince işimiz çok daha kolay olur.
Bu yarının son turu.
Var da yani atmayacağım. Atacağım da yani şimdi.
<laughs> Ya var ya jet değil ulti. Eşek ya.
Hadi hadi hadi.
Döneyim mi?
Görmedim mi?
Girerler direkt ya.
Oynuyor mu?
Oynuyor oynuyor.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Müsait.
Hızlı hızlı. Yer. Hadi bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Öldüm.
Spike yerleştirildi.
Info.
İnfosu yok la.
Main'dir muhtemelen.
Sis atıyorum.
Chamber.
Hasan sövecektir sana. <laughs>
<laughs>
Tek tabanca.
Elime ulti geldi ya.
Ben kaçar.
Jet jet gel gel. Gel bak.
Hı.
Gördün mü?
Hı hı.
Bak.
Gördüm. Burada da var.
Kırılıyor aynen. He ben de. Bir de şurada var. Şunu biliyor musun?
Hadi hadi hadi.
Hı, biliyorum biliyorum. Ortada iki tane var.
Helal lan.
Hı.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Evet.
Bye monsieur.
Temiz.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
İkisi şort almış bak hele.
Hadi bridge.
Hadi hadi hadi. Çok yavaşsın.
Pardon.
Hızlı hızlı.
İki var mı?
İşi bitti.
Oyna oyna.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Geldi Ace. Geldi Ace. Gel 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 gel.
Hadi hadi hadi. Senin.
Ne lan?
Gel. Ben yürüyeyim de oyna işte gel.
Ah lan neyse atma ya.
Benden ötürü mü?
Oh.
Senden ötürü.
Sal.
Nasıl vurdum ama?
Caş daha pahalı. Salak caşı alsana.
Ben kaçar.
Bekle.
Ben kaçar. Kestirmeden. Aferin sana.
Gördünüz. Helal. Güzel trade. Mid.
seksen bir Phoenix. İkisi de mid.
Duvar kuruldu.
Abi Phoenix öldü herhalde ama.
Caç var yakına geliyor.
Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Jaç o Jaç.
Yaşlarla
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda. Helal lan.
O
Ben kaçar.
oyunum dondu. Oyunum dondu bir saniye.
Bay bay.
Odin var önünüzde.
Hadi hadi hadi.
Öldü Odin.
Çekilin yoldan.
Elbow var.
Ben kaçar.
Ben dondu.
Yük kalmadı.
Öldü gel.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Başladık gene ha.
Yetişemedim ben, vuramadım. İlk de bekleyecek beni.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Yerde. Hadi hadi hadi.
Anan neyim kalmadı kuzen haberim yok.
Hızlı hızlı. Geliyor tut.
Yine sövdü la.
İyi misin?
Duvar kırıyor burada. Jaç var önünde. Hep oraya mı pustun la? Ben aldıydım zaten ben.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Evet,
O da Judge.
Yük kalmadı.
Ah lan yüz kırk yüz kırk. <laughs>
Gizlice bak.
Canı bir canı bir tarat. Helal.
Bu gidişle kefen yetmeyecek.
Hadi hadi hadi.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Trap atmış buraya.
Sesleri salıyorum. Hızlı hızlı. Kestirmeden. Hızlı hızlı. Gittim sandınız.
Burada.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Şimdi abi ekleyebilirler. Dikinli dedim ama.
Bak ben kaçar. Çekilin yolumdan. Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Uh, ben kaçar.
Spike B'de düştü.
Kur.
Duvar kapı.
Biri benim önümde. İkisi de benim önümde sanırım. Bir de burada.
Hızlı hızlı.
Heaven çıkıyor.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da. Judge o da Judge. <laughs> Helal.
Sis atıyor.
Son sayı.
Shift. Flash.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
üç bura dön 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 dön. Dön dön. Ya şöyle olunca Odin alıyorlar ya, deli oluyorum ben. Mid gördüm. Sağa geç bak. Ha. Seni biliyor.
Spike ortada düştü.
Öldün çık.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Oyna oyna ya.
Direkt ekstra önce.
Sen de Berke. Gerek yok.
Geliyor tut.
Berke gerek yok. Fightlama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bir sus ya.
Sana demiyorum ki.
Fantezi mi? Aa bizim bir canı yokmuş.
Ne bu?
Kanka ne yapıyor?
Neden neden?
Oha.
Lig deniyorum. Oğlum on ikiye zaman akım ya.
Döndü maç. İzle.
Ha.
Peki maçı buradan verirsek?
Oğlum
Tek tabanca.
Ben
bu hep dönüyor zaten ki yani. Sen?
Ben kaçar. Ben kaçar.
Oye! Canavar geliyor.
Tamam güzel ulti aldık. Oynama B'ye oyna. üç var orada.
Gizlice bakmak yok.
Diyorum ki oynamayın oynamayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yediğimiz timing'e bak hele.
Spike ortada düştü.
Üstü kalsın.
Aç siktir ya.
Çocuk O P'yi kullanıyor ya.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Sol var sol var.
Sis atıyorum.
Sağda burada.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Site'da var site'da var. Oyna valla.
Spike A'da düştü. Son.
Var var orada.
Yakala.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Belliydi.
Mid olabilir.
<clears throat> Ben bir döneceğim yavaş oynayacağım smoke'la.
Çekilin yolumdan.
Ulan bir de geliyorlar ha.
Hmm.
Gittim mi sandınız? Ortada düşman görüldü.
Lan öldüm lan.
Hadi hadi hadi.
Aa ölmedim.
Oyna şimdi. Oyna main'e.
Kestirmeden.
Devam. Bir de kutu arkası var. Sağ kutu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo kanka.
Spike B'de düştü.
Neon dikkat.
Bir düşman kaldı.
Basit.
İnfosu yok.
Sesleri salıyorum.
Son otuz saniye. Son on saniye. Tek tabanca.
Helal lan sana. Bravo.
Saldıranlar kazandı.